Günaydın, ben Eda. Stone Group Hotels Merkez Ofis'te çalışıyorum. Bu koridor sanki tatil kokuyor. Bu sıcak enerjiyle güne başlamak harika. Ofise geldiğimde ilk işim kahvemi almak oluyor. Güne odaklanmak ve işlerimi tamamlamak için masama geçiyorum. Burada her gün farklı bir tempo var. Raporlamalar, planlamalar, otellerimiz için yapılan hazırlıklar. Kısa bir süre sonra toplantı başlıyor. Ekip olarak bir araya gelip günün işlerini değerlendiriyoruz. Yeni fikirlerimizi paylaşıyoruz. Her detayın tek bir amacı var: misafirlerimize unutulmaz bir tatil sunmak. Toplantı bittiğinde koridoru kahve ve kurabiye kokusu sarıyor. Hepimiz biraz yorulmuş ve acıkmış olmalıyız ki kahve molasında buluşuyoruz. Bu anlar hem motivasyonumuzu yükseltiyor hem de ekip ruhunu güçlendiriyor. Gün bittiğinde çantamı toplayıp çıkarken içimde hep aynı his oluyor. Gurur. Çünkü biliyorum ki burada yaptığımız her çalışma misafirlerimizin tatillerine mutluluk katıyor. İşte bizim merkez ofiste bir günümüz böyle geçiyor.